Arkadaşın seni götürmeye geldi. Hadi kalk, dönüyoruz.
Dönemem.
Dönersin.
Dönemem.
Dönersin. Şimdi ayağa kalkmanın tam sırası.
Kalkamam.
Neden?
Ayaklarım hep uyuşmuş.
Kalkacaksın. Herkes seni bekliyor. Özellikle de o. Yönetmenin.
Sakın bir hey maşallah. Onun adını da yüzünü de görmek istemiyorum artık. Yeter, onu kafamdan çıkarmak istiyorum. Dimamda hiçbir şey kalmasın istiyorum. Altı aydır onun için burada aydınlanmaya çalışıyorum. Ve bunu başardım.
Yani?
Çok mu istiyorsunuz?
Evet.
O zaman dönüyoruz. Müzik.
Benimle gel.
Tamam.
Arkadaşım, hazır mısın?
Yine mi sen?
Logoya dikkat et!
Müdür ne yaptın? Yakında Star'da.